Kripto İnceleme Türkiye kanalına yeniden hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlerle beraber U S T C analizine birlikte bakmaya çalışacağız. Biliyorsunuz kanalda en çok istenen format Lunc, Luna, U S T C videoları oluyor. Ben de e, bu talebe karşılık verebilmek için bir format oluşturmuştum ve sizlere sıklıkla e, bu analizleri paylaşmaya çalışıyorum. Ama e, bakıyorum ilgi çok fazla, sürekli olarak e, bu videolar isteniyor. Ne yapabiliriz diye biraz düşündüm ve sizlere yeni bir öneriyle geliyorum dostlar. Lütfen iki tane önerimi dinleyin. Hangisini mantıklı bulursanız yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. En çok yorumu alan ve istenen formatı hayata geçiriyor olacağım arkadaşlar. Öncelikle ben kendi düşüncemi paylaşayım. Her gün sizlere Lunc analiz videosu ya da U S T C Luna videosu paylaşmam e, çok mantıklı gelmiyor. Çünkü sürekli olarak grafik çok değişmiyor. Haberler e, her gün e, farklılaşmıyor arkadaşlar. Burada tekrara düşme olasılığımız var. Sizlerin sıkılma ihtimali var. O yüzden e, her gün aynı kriptonun analizini paylaşmayı çok doğru bulmuyorum ama bu benim kendi düşüncem. Sizlere ilk önerimi söyleyeyim. Elimizde üç tane kripto var arkadaşlar. Lunc, Luna, U S T C ve üçüne de yatırım yapan dostlarımız oldukça fazla. Bazı arkadaşlar U S T C'ye yatırım yapmamış, Luna ile Lunc almış. Ee, bazı arkadaşlarımız üçüne de yatırım yapmış. Bazıları sadece Lunc'a yatırım yapmış. Değişiyor. Önerim şu arkadaşlar. Her gün bir tane olmak kaydıyla, mesela dün Lunc çektim. Bugün U S T C videosu paylaşıyorum. Yarın Luna. Sonrasında döngü tekrardan Lunc başa gelecek şekilde böyle her gün bir tanesini çekerek, böylelikle kendimizi çok fazla tekrar etmeden ve önemli haberler oldukça da o günün videosunda sizlere bunu anlatarak e, yeni bir format e, düşünüyorum. Eğer bu mantıklı geliyorsa e, bunu üçlü formatı arkadaşlar isteyip istemediğinizi söyleyebilirsiniz. Diğer bir alternatif de şu olabilir. Ben sizlere her gün Lunc, Luna, U S T C üçünü birlikte analiz etmeye çalışırım. Ama hem video uzar hem de dediğim gibi e, sürekli aynı kriptoların e, analizleri çok fazla değişmeyeceği için tekrara düşme olasılığımız var. Ama bu kararı sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Eğer ikinci formatı isterseniz üçünü beraber her gün analiz videosu çekmeye çalışacağım ve son durumlarına bahsetmeye çalışacağım. Diğer durum benim tercih ettiğim her gün bir tanesini çekerek o anda e, Terra grubuyla alakalı bir haber varsa bunu paylaşarak e, analizleri yeniliyor olacağız arkadaşlar.
Takdir, karar sizlere bırakıyorum. Lütfen yorumlar kısmına hangisini istediğinizi belirtin. Kanala abone olursanız, bildirim butonuna basarsanız da çok sevinirim. Bu kanal e, sizlerin desteği sayesinde arkadaşlar ilerliyor. E, sizlerin isteğiniz doğrultusunda da yön vermeye çalışıyorum. E, tekrardan desteğinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. U S T C'nin günlük grafiğini açtım arkadaşlar. İncelemeye başlamadan önce sizlere güncel haberlerden e, bazı bilgiler sunmak istiyorum. Yorumlara baktığım zaman birçok arkadaşımız Do Kwon'la ilgili olarak e, son gelişmeleri soruyorlar. E, ve hocam mahkemeden bir karar çıktı mı? Hangi ülkeye iade edildi ya da iade edilecek? Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz şeklinde sorular geliyor. O süreç çok uzadı dostlar. E, Karadağ Mahkemesi bir türlü karar veremedi. Hem Güney Kore istiyor hükümeti hem de Amerikan hükümeti yargılamak için kendilerine iade edilmesini istiyordu bildiğiniz üzere. Ve e, en sonunda bu senenin başında bir karar almıştı Karadağ Mahkemesi. Demişti ki A B D'ye iade edilecek. Buna Do Kwon tarafı itiraz etmişti ve bu itiraz Temyiz Mahkemesi'nde kabul gördü ve bu karar bozulmuştu. Şu an artık an meselesi gibi düşünüyoruz. E, bir ülkeye e, iade edileceği artık e, garanti ve nereye olacağı da yakın bir zaman içerisinde tekrardan açıklanacak. Burada e, ben iki kararın da olumlu olarak yansıyabileceğini düşünüyorum. Eğer Amerika'ya iade edilirse o zamanki şartlarda Biden vardı. Şimdi Donald Trump gelecek. E, biliyorsunuz kriptoya bakış açısı e, çok daha iyimser ve ılımlı. E, bu Do Kwon için bir avantaj olabilir diye düşünüyorum. İkinci ihtimal Güney Kore iadesi. Zaten Do Kwon buna itiraz etmişti. Amerika'ya iade edilmeyeyim, ben kendi ülkemde yargılanayım demişti. Bu açıdan da Güney Kore'ye iade edilme kararı çıkarsa e, daha da fazla olumlu olabilir arkadaşlar. Her iki karar da belirsizliği ortadan kaldıracağı için fiyata ben olumlu olarak yansıyacağına inanıyorum. E, gelişmeleri bu açıdan takip ediyor olacağız. Daha önce kararlar çıktığı zaman da fiyatlara olumlu bir etkisi olmuştu arkadaşlar. Bakalım bu sefer olumlu bir etki olacak mı? Hep birlikte görüyor olacağız. Diğer bir haber ise U S T C'nin belli bir fiyata sabitlenmesi konusu. E, şu fiyata sabitlensin, bu fiyata sabitlensin ve altına inmesin, e, üstünde hareketler gerçekleştirebilsin şeklinde bir öneri var ama e, bu henüz e, oylamaya sunulmadı. E, eğer olursa böyle bir durum muhtemelen kaldıraçlı işlemlerden U S T C kaldırılır e, ve bu da fiyatlara olumlu yansıyabilir. Ama benim düşüncem mevcut fiyatın üstünde bir fiyata sabitlenmesi yönünde. Yani tamam, çok yukarıya sabitlenmesi e, bence çok mantıklı olmayabilir. E, çünkü oradan hemen satış baskısı yiyebilir. Ama bir miktar da olsa üstünde bir sabitlenmesi ve aşağı düşme ihtimalinin olmaması E, bence e, özellikle Terra grubunu hareketlendirebilir. Böyle bir ihtimal var arkadaşlar. Bu konuşuluyor ama e, somut bir gelişme şu an için mevcut değil. Bunu da e, X'ten takip edebilirsiniz diye sizlere söylemek istiyorum. Şimdi U S D C grafiğine sizlerle beraber bakalım. Şu anda arkadaşlar piyasayla birebir bir hareket söz konusu. Ethereum nasıl davranıyorsa U S D C de aynı e, şekilde devam ediyor. Sizlere az önce bir Bitcoin videosu çekmiştim arkadaşlar ve demiştim ki doksan dokuz bin ile doksan iki bin arasında gelip giden e, bir Bitcoin var demiştim ve benzeri bir durum U S D C'de de geçerli. E, bakın hemen şöyle çizeyim e, ve altta da e, şöyle bir e, destek noktamız var arkadaşlar. Böyle bir kanalda şu an hareket ediyor. Hemen şöyle de fiyatı işaretleyeyim. Üstte iki bin, altta da e, bin sekiz yüzlü e, mevcut rakamlar var. Eğer sürpriz bir gelişme ya da bir haber olmazsa arkadaşlar bu kanal içerisindeki hareketlerine devam edebilir. Ta ki doksan iki bin e, desteği aşağı doğru kırılana kadar. Eğer orası aşağı doğru e, kırılırsa bu sefer e, daha altlarda e, bin altı yüzlü bir destek e, noktası görünüyor dostlar. E, bin altı yüz önemli bir destek noktası olabilir bizler için. Zaten e, bir önceki düşüşte de döndüğümüz nokta bin altı yüz yirmili seviyelerdeydi. Yine burası ilk destek noktası olacaktır diye düşünüyorum. Eğer burası da kırılırsa, ki bu da daha da aşağıları demek Bitcoin ve Ethereum için, o zaman bin dört yüzlü e, seviyeler bizim U S T C için zaten neredeyse dip diyebileceğimiz seviyeler. Buraya kadar bile inme ihtimali söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabii ki bu olumsuz bir senaryo. Eğer e, piyasalar yukarıya doğru dönerse yukarıdaki hareketlerine de bir sizlerle beraber bakalım. İlk ara destek noktası arkadaşlar iki bin iki yüzlü seviyeler, yani şuraya e, bir teması hızlı bir şekilde gerçekleştirebilir. Bu da iki binin üstünde kalmasıyla mümkün olacak. Ama bence bu çok önemli bir direnç noktası değil arkadaşlar. En önemli direnç noktası şu an U S T C için ve takip etmeniz gereken nokta bakın iki bin beş yüzlü seviyeler. Burası tam bir baş belası diyebilirim. Bakın yakın zamanlarda çok fazla test edip, e, burayı kıramadığımız bir nokta. Hatta yakın geçmişte bile iki bin beş yüzleri, e, çok sık bir şekilde test edip sonrasında bir düşüş yaşamıştık. En sonki yükselişte de iki bin beş yüzü kırdıktan sonra, e, yukarıda üç bin iki yüzleri test edebildik arkadaşlar. O yüzden bizim için en kritik direnç noktası iki bin beş yüz seviyeleri olacak. Bakın yakın zamanda yine orayı bir denedi ve denemeyince burada düşüş derinleşmişti arkadaşlar. O yüzden eğer burada piyasa ne zaman dönecek, özellikle U S T C için tam alım yapılması gereken nokta, trend döndüğü nokta hangisi diye sorarsanız bence iki bin beş yüz noktası olarak sizlere söyleyebilirim. Bunun üstünde kalıcı olduğu takdirde ben üç binlere tekrardan hareket edebilmesini ve daha üstlere doğru yükselmesini bekliyorum. Bu seviyeler e, bence alım için uygun. Biliyorsunuz dibi bulmak oldukça zor. Yani bu bin dört yüzlerden mi döner, bin altı yüzlerden mi döner, bin sekiz yüzlerden, yani buralardan mı döner? E, bunu kestirebilmek arkadaşlar kahinliktir. Yani çok fazla e, piyasanın nasıl gideceği şu anda belirsiz. E, ben Amerikan borsaları özellikle kritik bir seviyede olduğu için ve Bitcoin hacimsiz olduğu için e, ben biraz daha geri çekilmelerin ve likidasyonu aldıktan sonra yükseliş yapmasını daha muhtemel görüyorum. Bu da e, fiyat olarak biraz daha aşağılara inme e, durumu yaratabilir arkadaşlar. Ama bu kesinlikle satın, e, işte kaçın anlamında değil. Çünkü herhangi bir olumlu gelişmede fiyat buradan direkt iki bin beş yüzlere dönme ihtimali de oldukça kuvvetli. Şu anda kararsız bir e, pozisyonda fiyat ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Biraz gündem buradaki e, fiyatı belirliyor olacak. Aşağıda iki bin beş yüz önemli. Aş-, e, altta da bin altı yüz şu an oldukça kritik gibi görünüyor. Kanal olarak da bin sekiz yüz ile iki bin arasında devam ettiğimizi sizlere söylemeliyim. Umarım, e, video faydalı olmuştur arkadaşlar. Lütfen beğeni yapmayı ve yorumda bulunmayı ihmal etmeyelim. Sizlere söylediğim öneriyi de, e, lütfen yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.